Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün aşırı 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 heyecanlı olduğum bir video çekiyorum. Konusunu başlıktan da anlayabileceğiniz gibi açıklayayım. Yarın değil 3-4 gün sonra benim bir doğum günü partim var. Ve bu doğum günü partisi için bugün sizlerle gidip süsler alacağız. Bunu zaten birkaç yıldır birkaç kere çekmişimdir. Ve çok heyecanlıyım çünkü doğum günüm yaklaştı. Evet. Gerçekten çok heyecanlıyım. Konseptimiz açık pembe, toz pembe ve gümüş olsun istiyorum. 17 yaş balonu alacağım. 17 yaşındayım artık. 2006 Kasım doğumluyum. O yüzden 17 oluyorum. 18'e giriyorum. 17 oluyorum yani. Öyle yani dehşet heyecanlıyım. Demin midye yedim. O yüzden biraz konuşmakta zorlanıyorum. 30 tane yedim. Birazdan ailemle birlikte çıkacağız ve hediyeleri almaya gideceğiz. Bugün günlerden çarşamba, pazar günü ve cumartesi günü benim doğum günü hafta sonum. Cumartesi ailemle kutlayacağım. Pazarda arkadaşlarımla kutlayacağım. Zaten vlogunu da çekerim. Çok güzel olacak. Süslemeleri falan her şeyi birlikte yapacağız vlogda. Bugün gidip sadece malzemeleri alacağım. Nefes almıyorum. Tamam, biraz şımardım. Çok heyecanlıyım. Öyle size anlatmak istedim. Doğum günüm geliyor. Evet. Bu kadar yeter için. Bu arada pastamı da yaptırmaya verdim. 2 tane pasta yaptırıyorum. Umarım ikisi de çok güzel olur. İkisi de aynı pasta aslında. Birini arkadaşlarımla kutlarken yiyeceğim. Diğeri de maketi olacak. Maketini de kullanacağım. O yüzden 2 tane pasta yaptırıyorum. Zaten hepsini vlogda görürsünüz. Aşırı heyecanlıyım. Doğum günü haftam geldi sonunda. Hazırlıkları ayrı bir heyecanlı. Kutlamak ayrı bir güzel. O yüzden dehşet mutluyum. Bu sene benim hani lisede son yılım olduğu için güzel bir doğum günü olsun istiyorum. Çünkü bir daha muhtemelen yıllar boyunca bu arkadaşlarımla bir daha beraber olamayacağım. Ya da ailemle belki. Ailemle beraber olurum da yani bilmiyorum arkadaşlarımla beraber olur muyum? O yüzden bu seneki doğum günlerim çok güzel olacak. 2 tane olacak. Bir tanesinde vlog çekeceğim. Diğerini de çekmem büyük ihtimalle. Ama siz her şeyi görmüş olacaksınız. Gidip şimdi malzeme almamız lazım. Alacaklarımı aklımdakileri hemen söyleyeyim. Helyum tüpü almak istiyorum. Çünkü tüple balonları istediğim boyutta ve istediğim şekilde şişirmek istiyorum. O yüzden helyum tüpü acilen almam lazım. Umarım bulabilirim. Masa örtüsü alacağım. Böyle toz pembe renginde. Gümüş tabaklar alabilirim. Gümüş ve toz pembe renginde balonlar istiyorum. Bu arada pastam dehşet güzel olacak. İnşallah yani becerebilirlerse pastamı vlogda görürsünüz. Onun spoilerini çok vermeyeyim. Ama çok güzel bir pasta olacak inşallah. Yapabilirlerse, yapamazlarsa oturup ağlarım büyük ihtimalle. Ama çok heyecanlıyım. Çok güzel olacak bu seneki doğum günüm. O yüzden süslemesi de güzel olsun istiyorum. Güzel, sade, şık böyle süslemeler istiyorum. Geçen sene biraz aceleye gelmişti. O yüzden çok süs bulamamıştım ama gene güzel bir doğum günü olmuştu. O yüzden bu sene daha güzellerini bulmak umuduyla birazdan çıkacağız. Anne hazır mısınız? Anne!
Yo mom! Anne! Hazır mısın? O zaman hazırlan! Annem daha hazır değilmiş, onu bekleyeceğiz. Yaklaşık bir 10-15 dakikaya çıkarız. Her şeyi birlikte yapacağız. Süs malzemeleri alacağız, balonlar alacağız. Ya bir sürü almamız gereken şey var. Umarım unuttuklarım olmaz. Siz bana hatırlatın diyeceğim de siz videoyu sonra izleyeceksiniz. Neyse yani yapacak bir şey yok. Bu videoları da hızlı hızlı yükleyeceğim ki güncel bir şekilde izleyin. Aradan çok vakit geçmeden, Instagram storylerimde görmeden. Öyle yani bu seneki doğum günüm için çok farklı düşüncelerim var. Birazdan gidip hediyelerim. Ay ne hediyesi tövbe. Şeylerimi alacağız. Birazdan gidip süslerimi alacağız. Evet, bu kadar konuşmak yeter. Bye bye. Bye bye değil. Sonunda arabaya geldik. Arabaya bindik. Şimdi gidiyoruz. Annem neredeyse beni tramvaya bindirip götürecekti ama canım arabayla gitmek istedi. Çünkü orada başka yerlere gidersek arabayla geçişimiz kolay olur diye düşündüm. Şu an Defne de geldi. Defne zaten evde durur mu? Defne niye geldin? Evet, can istedi.
Evet.
Canı istemiş. Süper. Gidiyoruz bakalım, inşallah güzel şeyler bulabiliriz.
İnşallah.
Yaklaşık bir 10 dakikalık falan yolumuz var. O zaman orada görüşürüz artık parti evinde. Nereyi bulursak. Arkadaşlar geldik. Böyle bir yer bulduk yol üstünde. Daha önce böyle bir yer olduğunu da bilmiyorduk yani. Yolda bulduk. Bakalım güzel bir şeyler bulabilecek miyiz? Cinsiyet şeyi. Helyum tüpü diye cinsiyet şeyi. Bak ne var?
Bak abla, burada değişik gözlükler var.
Bakayım ablacığım. Ay bunlar ne? Anne şunlardan bak. Kesinlikle almamız lazım. Ne dersin? Şimdi konsepti biliyorsun anne. Sen de gözüne çarpanları şey yap ama 17 balonu kesin istiyorum. Bence bu daha güzel şunlar. Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Bir çalışan gelse sorsak iyi olur aslında çünkü. Ama burada her şey var burada. Çarşıya gidecektik ama çarşıda bulamayacağımız şeyleri burada buluruz. Bir de Wednesday dans yap. Oh, dance, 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 dance. Böyle miydi? Dance, dance, dance. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bana açık pembe bulsana Defne.
Abla.
Süper. Uzaylı. Uzaylı balon buldu Defne.
Uzaylı.
Net alıyoruz Defne onu.
Uzaylı.
Mum bakacağım. Pastanın üzerine koymalık. Burada da bir şeyler var. <gasps> Baksanıza. Bu ne? Gümüş ya da pembe cupcake kabı bulmamız lazım. Mumu. Bunlar var şöyle.
17 balonu da alacağız gel. Taç yoktur değil mi burada? Alkolsüz gazlı içecek buldum. Bundan 2 sene önceki doğum günümde vardı, hatırladın mı? Alsam mı? Ama bunların tatları çok güzel olmuyor. Bunu alacağım ya. En kötü patlatırım yani. Anladın mı? Güzel, hoş durur. Bunu da alalım. Ama bunu şimdi şuraya koyalım, en son alalım. Taşımayalım yani. Ay çok işimiz var ya vallahi. Bayrak mayrak, masa süs, masa şey lazım. Masa örtüsü lazım. Şimdi duvar için püskül bakacağım. Gümüş ya da pembe olması lazım. Çünkü konsept bu. Pembe olarak bunlar var. Anne bu hem gümüş hem pembe mi? Nasıl bir şey bu ya? Değil mi?
Öyle gözüküyor.
Hayır, bu yapıştırdığın taraf pembe, içi gümüş büyük ihtimalle. Güzel mi? Gümüş mü olsun sence yani? Başka renk seçeneği çok yok gibi ya. Ha? Bak. Yok ki. Cupcake üstüne böyle yazı alabilirim. Bakıyorum şimdi. Ay şunlar çok tatlı. Şunları mı alsam? Baba yapma. Baba tamam tamam valla. Evet, bakınıyoruz. Burada da böyle bir şeyler bak.
Fiyat mı?
Pinyata bu işte. Vuruyorum vuruyorum patlamıyor ya.
Baba ben doğum günümde pinyata atmayacağım. Siz yapabilirsiniz.
Vuruyorum vuruyorum patlamıyor yani.
Arkadaşlar babam pinyata alıyor Defne'ye, ben almayacağım. Böyle bir sürü şey var. Zaten çekebildiklerimi çektim. Hala bir şeyler bakınıyorum. Burada da değişik şeyler var. Mevlüt için galiba. Bakın. Ay Cadılar Bayramı şey var. Şunlardan alsam mı mum olarak ya? Pembesi yok zaten. Güzel durur. Ay bunlar çok mu? Beyaz. Bu da güzelmiş. Bunu alayım en iyisi. Anniş nasıl? Pastanın üzerine eğer tacı beğenmezsen bunlardan koya koya. Ama altın rengili pasta ya. Ha? Mumu da böyle rose seçtik. Çünkü pastam pembişli hafif. Şöyle koyalım. Peçete bunu bulabildim. Sadece konsepte uygun. Yine gri alıyorum peçeteyi de. Konfeti alacağız. En pisi. Annem şu an kamera arkasından ağlıyor. Hangisi daha güzel? Abi cinsiyet partisi şeyi. İki tane alayım. Bir Defne'ye bir bana. Değil mi anniş?
Hı hı.
Yoksa bunlar daha mı güzel? Bunlar ne? Bu daha iyi gibi. Bunlardan. Nasıl taşıyacağız? Sepet doldu.
Bir de var. Bir tane.
Oo, doğum günümün vazgeçilmezi. Bunun için şekerle dolduracağız. Kuzenlerinle vurursun artık.
Bir tane yeterli mi? 25 metre var bağlamanız için.
Oo, yeter yeter yeter.
Tamam, şöyle attım.
Ay gümüş bu çok tatlı.
Tamamdır.
Bakın. Ne o? Rafya. Bu balonları şişirdikten sonra uçlarına bağlamak için. Şişirmesen bile bağlarım, güzel durur. Bakayım. Bu mu bu mu anne? Bir sürü şey aldım. Almaya da devam ediyordum. Babam geldi böyle yaptı. Defne'nin büyük tuvaleti gelmiş. Gitmemiz lazım yaptı. O yüzden alelacele çıktık. Defniş.
Efendim.
Tuvaletin mi geldi lan senin?
Evet.
Arkadaşlar biz şimdi markete geldik. Cupcake kabı almıştım. Cupcake harcı almam gerekiyor o cupcake kabının içine doldurmak için. Tabii ki de satın hazır alacağım. Kendim yapamam yani. Gene kendim yapacağım da malzemeleri hazır alacağım. Migros'ta çalışan diyorum ki jalapeno peynir var ki, diyor ki ya o ne ya, 5 kutu bir günde bitti, niye herkes alıyor birden, şaşırdım ben falan diyor. Abi dedim TikTok'ta ünlü oldu. Bitti kardeşim, yarın gelecek falan yapıyor. Çok komik. Hiçbir yerde bulamadım orada jalapeno peynirini. Ay, cupcake harcı nerede? Evet, şimdi buradan hazır alacağım. Şimdi bunu buldum, bunu alacağım. Böyle cupcake karışımı. Başka gözüme çarpan bir şey yok. Bir de üstüne koymak için böyle şeker hamuru buldum. Süslerim şeker hamuruyla. Çok iyi olacak var ya. Alışverişimizi yaptık. Şimdi paketleyip eve gidiyoruz. Evde aldığım her şeyi göstereceğim. Şimdi hediyelerimi... Ay hediye ne? Tövbe Allah söyletti anneciğim. Evet. Bu süsleri falan aldık. Şimdi jalapeno peyniri almaya gidiyoruz. Bir tane biber ünlü oldu TikTok'ta, görmüşsünüzdür. Jalapeno peyniri dolgulu biber. Kapan lan! Şimdi o peynire bakmaya gideceğiz. Konudan alakasız ama gösteririm onu da. Eve gidince bütün aldıklarımı göstereceğim. Şimdi evin yolundayız. Bir de biber alacağız. Eve geldim ve size aldıklarımı göstereceğim. Bayağı yüklü bir doğum günü alışverişi yaptım. Geçen sene bu kadar fazla şey almamıştım ama bol bol aldım ki beğenmediklerim olursa onları aradan çıkartırım diye düşündüm. Bu ip çok kötü duruyor. Şöyle iki poşet dolusu ürün var. Bir de ayrıyetten Defne kendine pinyata aldı ama onu benim doğum günümle bir alakası yok. Yani kendi patlatacakmış. Şimdi ilk poşetimizle başlıyoruz. En önemli şeylerden biri masa örtüsü. Bunu herkes atlıyor ama doğum günlerinde içecek dökülüyor, işte tatlılar dökülüyor, illa bir şeyler dökülüyor. O yüzden masa örtüsü şart ve masa böyle daha güzel dursun diye ben her sene alıyorum. Bu sene beyaz aldım çünkü çok böyle renkli renkli değil, daha soft bir doğum günü istiyorum. Böyle bir masa örtüsü var. Bu arada doğum günü ürünlerinin, yani bu süslerin fiyatını bilmiyorum hepsinin. Hiç bakmadım ama toplam 1000 lira gibi bir ücret tuttu. Sonra iki tane konfeti aldım. Bunları terasta patlatacağız galiba. Bayağı eğleniriz diye düşündüm yani. Güzel olur inşallah. Ya da mum üflerken falan, doğum günü pastasını üflerken falan da patlatabiliriz. Sonrasında peçeteler var. Peçeteleri gri aldım. Konsept açık pembe ve gri ama aralarda farklı ufak renkler olacak. Onları zaten açıklayacağım. Her üründe her rengi bulamadım maalesef. Çok zorlandım gerçekten. Çünkü moru var, pembesi var ama o tonlar asla uyuşmuyor. Mesela koyu pembe var. Ben açık pembe istiyorum. Gri de çok koyu gri istemiyordum. O yüzden çok çeşit olan bir yere gitmeme rağmen bayağı bir şeyi bulamadım aslında. Ya buldum ama tam istediğim rengi bulamadım. Oradaki ablalar çok yardımcı oldu sağ olsunlar. Çok ilgiliydiler. Böyle bir gri peçete aldım set. <laughs> Defne kendine böyle şeyler almış. Bunların benimle bir alakası yok. Şöyle koyalım. Daha sonrasında duvar için şöyle iki tane şey aldım. Ay dur oturayım kız.
Bunu eziyordum az daha. Sonra duvarlara geçen seneki doğum günümden hatırlayacağınız üzere böyle duvarlara astığım gri böyle süsler var. Bunları böyle yukarıdan asıyorsunuz, aşağıya kadar sarkıyor. Gayet güzel duruyor. Çünkü bunları asmadığımda duvar çok boş durmuştu. O yüzden bu sene de asarım. Hani güzel olmazsa en kötü çıkarırım ama asarım yani, çok güzel duruyor. Şu an çok parlak ama öyle çok göze batmıyor. Ben bir de böyle ince olanlarından aldım. İki tane aldım yetmez diye. Duvar süslerinden devam edelim. Happy Birthday yazısı aldım. Bunun iyi ki doğdunlu versiyonu da vardı ama bunun rengini çok beğendim. Bakın tam böyle açık pembe, soft, benim istediğim şekle uygun. Hatta içi de gümüş. Tam olarak benim isteğim doğrultusunda bir set bu. İki tane şöyle balonlarım var. Bir de bunların şişirme aparatları var. Böyle pipet tarzında koyayım bunları kaybolmasın. Ben bu sene balonlarımın rengini çok tatlış aldım. Böyle gördüğünüz gibi pembe. Tek eksik yanı 1 metre değil 73 santim, 76 santim mi ne? Evet 76 santim. 34'e 76. 1 metrelikler şu kadar falan oluyor arkadaşlar. 76 santimde şu kadar falan olacak büyük ihtimalle. Ama gümüş balon istemedim. Çünkü her sene hep gümüş oluyor. Bunları o yüzden bu renk aldım. Böyle pembe. Bunları da koyalım. İnternetten helyum gazı bulmam lazım. İki tane de böyle pembe ve gümüş renginde balonlu kalpler aldım. Kalpli balonlar aldım. Kadın dedi ki gümüş mü olsun pembe mi olsun? Çok kararsız bir insan olduğum için ikisi de olsun dedim. Pembe buradaki gibi cırtlak değil. Yine böyle rose gold tarzı. Çok tatlış bir pembe. Gümüş de çok güzel. O yüzden bunları da hemen kaptım. Sonrasında yemek olarak ben zaten daha çok hazır şeyler yaptırmayı düşünüyorum. Bunların içerisinde cipsler ve popcornlar olacak. Popcorn için böyle kağıtlar aldım. Bunlar çok tatlı oluyor. Masanın üzerinde de çok güzel duruyorlar. O yüzden böyle bir popcorn kağıt set aldım. Sonrasında cupcake için aldığım bazı şeyler var. Onları göstereceğim. Öncelikle cupcake'in böyle pembe kartonunu aldım. Bunun yine gümüşü de vardı ama bu renk daha çok hoşuma gitti. Benim elbisem de bunun bir ton açığı bir elbise olacak. Çok güzel bir elbise. Ben elbise bulamıyordum doğum günüm için. Bizim bir kızlar grubu var. Oraya atıyorum işte sürekli fotoğraf. Kızlar bu elbise güzel mi? Bu elbise güzel mi? Ama hiçbiri içime sinmiyor. AVM AVM dolaşıyorum. İnternetten söylesem de yetişmeyecek çoğu mağaza. Sonra bir tane arkadaşım bir elbise attı. Bu nasıl diye. Çok güzelmiş. Hemen siteyi söyle. Hızlı kargo varsa alayım dedim. O da dedi ki kanka ben zaten sana doğum günü hediyesi bulamamıştım. Bunu aldım sana dedi. Ben şok oldum. Nasıl yani kanka falan derken kız beğendim diye gitmiş o elbiseyi almış bana. Bengücüm sağ olsun. Onu giyeceğim doğum gününde. Bu da yani doğum günü konseptime çok uygun bir cupcake. Pembe renk. Cupcake'in üzerine dökmelik şöyle gümüşlü ve pembeli şeker şeyi buldum orada. Çok garip. Süsleme şekeri buldum. Genelde bu tarz şeyler parti evlerinde olmuyor ama orada vardı. Şöyle bir hayal edin, bence bayağı güzel duracak. Cupcake'in içi için yani cupcake karışımı aldım. Vanilyalı olacak cupcake'imiz. Bunun içinde de kağıt çıkıyormuş ama kullanmam herhalde. Bunun içinde arkadaşlar harç var. Siz sadece sıvı yağ, süt ve işte yağ falan ekliyorsunuz. Yumurta ekliyorsunuz. İçindeki un karışımını kullanarak çok basit bir şekilde cupcake yapıyorsunuz. Ben işime riske atmadım. Lezzetli olsun diye direkt böyle setini aldım.
Bir de şeker hamuru aldım. Bu da yani cupcake'in üzerine kalıp böyle yuvarlak yuvarlak kesip üstlerine koyarım. Sonra da şundan koyarım diye düşündüm. İnşallah güzel olur. Böyle bir şeker hamuru aldım. Bir de cupcake'in üzerine koymak için böyle küçük yıldızlar aldım. Bu yıldızları bütün cupcake'lerin üstüne koymam ama bazılarınınkine koyarım. Zaten bir sürü cupcake kutusu var. Ben doğum günümü 2 gün üst üste kutlayacağım. Cumartesi günü ailemle kutlayacağım ama çok kalabalık olacağız. Babaannemler, halamlar, dayımlar, diğer dayım, babaannemin eltisi, babaannemin eltisinin çocukları yani annemin kuzenleri, benim kendi kuzenlerim. Yaklaşık ev 25 kişi falan olacak. O yüzden bu cupcake kağıtlarını da peçeteleri de hep en büyüklerinden aldım. 2 gün boyunca kullanacağım. Sonra mumlar var. Benim pastam pembeli bir pasta ama böyle cırtlak pembe değil, rose pembe gibi bir şey. O yüzden böyle rose pembe mumlar aldım. Konsepte çok uymuyor ama pastaya uyuyor. O yüzden bunları aldım böyle. Bu arada benim kendi şu an yaptırmış olduğum pastanın üzerinde bir tane prenses tacı var. Normalde o pastanın üzerindeki prenses tacı aksesuar. Yani şeker hamurundan falan değil. Yenilemiyor. Pastacıyla konuştuğumda dedi ki bizim evimizde böyle bir taç yok. O tacı biz şeker hamurundan yapabiliriz dedi. Ben de tamam demek zorunda kaldım. Çünkü her şey çok üst üste geldi ve daha kısa sürede daha hızlı bir şekilde başka bir pastacı bulmam imkansızdı. O yüzden kabul ettim. Ve şu an pasta nasıl gelecek hiçbir fikrim yok. Fotoğraftaki taç olmayacak. Kadın kendi yapmaya çalışacak. Umarım becerebilir. Beceremezse gerçekten çok üzülürüm. Bayağı da bir para verdik. Pastalar çok pahalı şu an. Pastanın üzerindeki prenses tacı çok çok kötü olursa çıkarıp iyice mum falan koyarım. Bir de birkaç tane daha aksesuar aldım. Onları koyarım. Bunları da hanımefendi, oradaki hanımefendi hediye etti böyle cırtlak mum. Bunu pastanın üzerine koymam çok konsepte uymuyor ama illa kullanılır bu da yani mum ihtiyacı oluyor zaten. Belki bir iki tane bundan da koyarım pastanın üstüne. Evet. Birinci poşetimiz bitti ve şu an masanın üstü full doldu arkadaşlar. Biz devam edelim. İkinci poşete geçiyoruz. Pastadan konu açılmışken pastadan devam edelim. Pastamda biraz altın sarıları da var. O yüzden böyle altın sarısı bir Happy Birthday yazısı aldım. Bu da yine taç kötü olursa üstüne koyacağım. Hani o tacı kapatmak için. Böyle bir aksesuar. Umarım çok kötü durmaz. Bakar mısınız ne kadar tatlış duruyor. Evet. Asıl bombaya geldik. 10 tane gümüş, 10 tane de pembe balonumuz var. Toplamda 20 tane balon oluyor. Bunların fiyatını hatırlıyorum. Tanesi 2,5 liraydı. Bence bayağı uygun. Bazı yerlerde balonlar çok pahalı oluyor. Orada ucuzdu. Bunları da helyumla şişirmek istiyorum. Babamla birazdan konuşacağım. İnternetten helyum tüpü almak isteyeceğim. Bulamazsak ya da yetişmezse 5-6 tanesini gidip kendim şişirtirim. Ama şişirtmek helyum gazı almaktan çok daha pahalıya denk geliyor. Evde kendiniz şişirdiğinizde hem daha güzel oluyor hem de yani istediğiniz kadar şişirebiliyorsunuz. O yüzden gazını almaya çalışacağım. Bu da böyle balon seti arkadaşlar. Bu gri ve pembe biraz koyu durduğuna bakmayın. Balonlar şişince rengi direkt açılıyor. O yüzden bir iki ton daha açık olacak bu balonlar. Ay çok şişti burası. Baksanıza her yer süs oldu. Dur. Evet. Babacı.
Daha sonrasında tabaklar var. Bunlardan da ikişer tane aldım. Tabakları hiç beğenmedim. Ama bunları zaten masada tutmayacağım. Bunları serviste kullanacağım sadece. Ya bilmiyorum, bunların renkleri ve tarzları çok hoşuma gitmedi ama başka hiçbir seçenek yoktu tabakta. Diğer seçenekler çok kötüydü. Üzerinde Happy Birthday yazıyor. Gümüş yazısı böyle gümüş renginde. Bilmiyorum, masada belki çok daha farklı ve güzel durur. Bundan iki kutu aldım dediğim gibi. Çünkü lazım. Sonrasında bardaklardan da deminki tabakların setini almak zorunda kaldım. Çünkü yine bardak çok güzel bir şey yoktu. Bunlar da böyle gri renkte. Bence yine çok kötü değil yani, idare eder. Zaten başka bir şey bulursam şu 3-4 günde gene alırım. Evet. Pastayı daha ne kadar kapatabilirim bilmiyorum ama yine mum aldım. Bunlar da 17 mumu. Bilmiyorum, bence pastanın üzerindeki böyle yaş mumları çok tatlış duruyor. Bunları böyle öne koyacağım. Arkaya da diğer mumları koyacağım. Şu an masada kayboldu ama baya güzel bir combination olacak. Bakın 17. Ya da 71. 17 olduk kız. Büyüdük valla. Bu müthiş gözlük olmazsa olmaz doğum günümün best parçası. Şaka yapıyorum. Bunu Defne almış ama şu an çok beğendim. Videoya böyle devam edebilirim. Ve son olarak niye bağırdım? Son olarak böyle bir tabak aldım. Bu tabağın yapılmış şekli şurada gördüğünüz gibi şöyle 3 katlı bir tabaka. Buraya muffinleri, buraya işte kurabiye, murabiye, buraya popcornlar. Artık ne sığarsa. Belki de bunu yani hiç kullanmam bilmiyorum. Son dakika aldım ama bence hoş durur masanın üstünde diye düşündüm. Üstünde güzel durursa kullanırım bunu da. Bu da son parçamızdı arkadaşlar. Evet, şu an doğum günü malzemelerimi görmek ister misiniz? Bakınız. Bütün masayı, gerçekten bütün masayı kapladı şu an. Şu an bütün masa doğum günü parti malzemesi oldu. Hepsini çok beğendim. Bir tane alkolsüz kokteyl alacaktım ama onu almayı unuttum. Defne sürekli büyük tuvaletim geldi diye bağırmaya başladı çünkü mağazada. Neyse, bu bir rezillik. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizinle birlikte bütün doğum günü hazırlığımı yaptım. Bütün malzemeleri aldım. Gerekli olan her şeyi, hatta daha fazlasını aldım. Umarım sizin de aklınıza fikir olmuştur. Siz de doğum gününüzü kutlayacaksanız ve nasıl bir parti düzenleyeceğinizle ilgili aklınızda soru işaretleri varsa, ben hep böyle doğum günü hazırlık vloglarını izlerdim küçükken. Hala daha izliyorum. Hatta kendi kirlerimi açıp açıp izliyorum. Biliyorsunuz ben bu işi 4-5 6 yıldır falan yaptığım için. Öyle yani, sizin de hem aklınızda fikir bulunmuş oldu belki de, hem de izlerken keyif almışsınızdır. Umarım hepinize çok güzel tatiller diliyorum. Çünkü tatile girdik. Hatta bugün tatilin ilk günü, siz bu videoyu izlediğinizde cuma günü olacak. Umarım tatilimiz çok güzel geçer. Galiba 10 Kasım'da yüklemiş olacağım bu videoyu. Atatürk'ü hüzünle anıyoruz. O zaman bu videoyu artık kapatalım. Doğum günü vlogumda görüşmek üzere. Doğum günü vlogumda bütün saçtan başa kadar hazırlanışım, İşte parti malzemelerini birlikte süsleyeceğiz. Pastayı beraber keseceğiz. Her şeyi birlikte yapacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bye.